Malzemelerde hep yeni alıyoruz. Lütfen rica ediyorum. Babamın eskisi diye, anamın eskisi diye getirmeyin kelanızdaki. Babamın yenisini getirin bana. Lütfen çocuğumun yenisini getirin. Tamam.
Şu anda Mannheim Fenerbahçeliler Dernek Başkanımızla beraberiz. Başkanım, gelişmelerden bizi haberdar edebilir misin? Neler yaptık, neler yapıyoruz?
Tabii şimdi şu ana kadar vatandaşların duyarlılığı için önce çok teşekkür ediyorum. Bu dün bir tırımızı yükledik, gönderdik. Bugün de ikinci tırımızı inşallah yükleyeceğiz, göndereceğiz. Şu anda onu bekliyoruz. Onun hazırlıkları yapıldı. Gelen torbalar burada tek tek ayıklandı. İçindeki bozuk olan malzemeler onlar ayrıldı. Hepsi daha yeni olanlar ve iyi olanlar seçildi. Kartonlandı, kapandı.
Şu anda neler topladık, neler geldi bizim elimizde? Burada kartonları görüyorum ben.
Yani çocuk kıyafetleri çok ağırlıklı oldu. Yani büyük kıyafetlerine nazaran daha çok çocuk kıyafetlerinin oldu elimizde.
Şu anda bize sürekli
Şu anda yani gelen gene bir iki elimizde şeylerimiz, torbalarımız vardı. Onları ayırıyoruz. Onları tekrar işte paketliyoruz, kartonluyoruz, numaralıyoruz.
Şimdi de derneğimizden Hasan abiyle birlikteyiz. Evet Hasan abi, 3 gündür hummalı bir çalışma var. Bugün ikinci tırımızı göndereceğiz.
Evet.
Neler yaptık, neler yapıyoruz bir de senden öğrenelim. Başından beri buradasın.
Şimdi ilk gün elbiseler aldık ama bundan sonra elbiseler almıyoruz. Sadece çocuk maması, çocuk pempası, ence ne bileyim tıbbi malzemeler olabilir, jeneratör olabilir. Öyle şeylere yöneldik. Çocuk bezleri, kadın petleri olabilir. Onlar gibi acil ihtiyaç hemen hijyenik malzemeleri hemen olaraktan acil bir şekilde gönderiyoruz yani.
Hijyenik malzemeler.
Bayağı bir ilgi gördük. İlk önce onun için teşekkür etmek isterim herkese. Arkadaşlar da zaten harıl harıl çalışıyorlar. Mecbur durdurmak zorunda kaldık alımları. Elimizdeki paketler işlendi. Hepsi gümrük için hazırlandı. Şu anda gümrükçü arkadaşlarla görüştük. Lojistik işiyle uğraşan arkadaşlarla görüştük. Hepsi, herkes kenetlendi. Birlik beraberlik içinde ilk tırımız hazırlandı. İkinci tır hazırlanıyor. Derler ona bizim orada.
Evet, şu anda tırımız yükleniyor. Mustafa ile beraberiz yine derneğimizden. Mustafa'cığım bize neler yapıldığını anlatabilir misin?
Tırımız yükleniyor. Arkadaşlar şu an içeride hazırlanan kolileri üstünde içeriği yazıldığı şekilde burada listeye işliyorlar. Packing listelere numaralandırılıp bu konular çünkü gümrük için önemli. Neyin gittiği, nasıl gittiği, hangi tırda ne bulunduğunu beyan etmemiz lazım. Arkadaşlar burada tek tek hazırlıyor. Lütfen bunları böyle packing listlerinize hazırlayın. Packing listi olmayanlar bizlere ulaşsın, iletelim. Yaptığımız yardımlar çünkü yerine varması lazım. Lütfen getirirken eşyaları ayırtalım. Kartonların üstüne demin de beyan ettiğimiz gibi yazalım içeriğini, ne bulunduğunu.
Efendim?
Tek tek burada çünkü adedi, kartonu, bunların kantara gidip tartılması lazım. Yaptığımız yardımların yerine ulaşabilmesi için.
Erkek giyim. Şunu kaydıralım da. Kaçtayız? 80. 180 bayan ayakkabı. 181 battaniye.
Islak mendil, çocuk bezi.
Evet, Ferah Tekin'le beraberiz. Ferah'cığım, aleykümselam.
Selamünaleyküm.
Tır bulmamızda yardımcı oldun. Allah razı olsun. Neler söyleyeceksin?
Buradan yardım eden herkese çok çok teşekkür etmek istiyorum. Özellikle Tekin ailesi olarak Tekin Bey Transport'a da teşekkür etmek istiyorum. FK Transport Bilal abiye de çok teşekkür etmek istiyorum. Ender Önder Bey'e buradan çok selam gönderiyorum. Çok teşekkür ediyorum. Ve bütün bu Canı Göl'den yardım eden kardeşlerimize çok teşekkür etmek istiyoruz.
Numara yazıyor.
Sırası bozulmaz lan.
Hey,
Erkek giysi kaçtayız? 702.
920. Bebek bezi. 922.
Kadın yeni.
923.
Bayan hijyen.